İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ise dün kent lokantalarının 10.sunun açılışını yaptı. Bugün de Pendik Kaynarca Tuzla metro hattının şantiyesindeydi. İki metro hattı projesinin Cumhurbaşkanlığı yatırım programına alınmamasına tepki gösterdi.
İstanbul'da kent lokantalarının 10.sü dün Pendik'te açıldı. Vatandaşların ilgisiyle karşılaşan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, lokantaların sayısını arttırmayı hedeflediklerini söyledi.
Burada gördüğünüz 3 öğün yemek 40 lira. Sadece tatlı ekstra. Yaklaşık her gün 7000'in üstüne çıkan insanımızı burada misafir etmiş oluyoruz.
İmamoğlu açılışa katılanlara yemek servisi yaptı. Aralarında depremzede öğrencilerin de olduğu gençlerle sohbet etti.
Bu sene 100 bin üniversite gencine burs veriyoruz. 750 milyon lira sadece o kısma bütçe ayırdık.
Ekrem İmamoğlu Pendik'teki programda yerel seçim için destek istediği seçmenlerle hatıra fotoğrafı çektirdi. Ekrem İmamoğlu bugün de Pendik, Kaynarca, Tuzla metro hattının şantiyesinde incelemelerde bulundu. Hattın açılış tarihini verdi.
Söylediğim ilk kısmı inşallah 1,5 seneden daha az bir zaman diliminde İstanbulluların hizmetine sunulacak. Mayıs 2025.
İmamoğlu, Eyüp Sultan, Bayrampaşa tramvay hattıyla Beylikdüzü, TÜYAP metro hattı toplu ulaşım projelerinin Cumhurbaşkanlığı yatırım programına alınmamasına tepki gösterdi.
Bunların yurt dışından temin ettiğimiz uygun ve uzun vadeli kredisi hazır. Bir tek ne biliyor musunuz? Yatırım planla alınması demenin anlamını bilsin de vatandaşlarımız.